Amerikan karşıtlığını ve Amerika'ya karşı protestoların kaynağındaki iki farklı neden olduğunu düşünüyorum ben. Yani hem emperyalizme karşı onun acımasızlığını hem de kendi bağımsız kalkınmasını başarma isteğinin çok güçlü olması. Dolayısıyla bu Amerika'ya karşı Türkiye'de bence oldukça güçlü bir direnç yaratmıştı. Bu ama e, Komer'in e, Ankara'ya tayin, bir Amerikan Büyükelçisi olarak tayin edilmesiyle yani gerçekten bu Türk toplumunun bütün bu duyarlılıklarına ve beklentilerine karşı neredeyse ondan alay eder gibi bir e, durum yaratmıştı. Hiç bunlara aldırmayan, değer vermeyen, bunları anlamak için bir çaba göstermeyen bir davranış biçimi gibiydi ve gerçekten daha geleceğinin duyulmasıyla, Ankara'ya geleceğinin, büyükelçi olarak geleceğinin duyulmasıyla başlayan bir böyle direniş ve karşı duruş ve öfke oluştu. Ankara'nın bütün üniversitelerindeki öğrenciler tarafından büyük bir protesto için havaalanına gidildi. Havaalanında başlayan bir protestoydu fakat orada Komer'le karşılaşamadık ve Komer'i şey yapamadık. Yani kendisine bu tepkiyi göstermek, direniş olduğunu, kendisinin istenmediğini söylemek e, fırsatını bulamadık. Çünkü o başka bir uzak bir piste indirildi uçağı ve oradan Ankara'ya e, gizlice e, kaçırıldı diyeyim. Biz de bunun üzerine tekrar e, havaalanından Ankara'ya geri döndük ve Kızılay'da protestolara devam ettik. E, bundan birkaç hafta sonra zannediyorum, yani tam zamanı bilmiyorum, Ankara'ya Komer'in gelişinden biraz sonra ODTÜ'ye geldi ve ODTÜ'ye geldiğinin duyulmasıyla birlikte bütün ODTÜ öğrencileri yavaş yavaş rektörlükte toplanmaya başladı. Burası daha başka bir düzenleme içindeydi ve daha geniş bir meydan vardı. Geldiğimizde bu geniş meydanda aşağı yukarı şuralarda bir yerde duruyordu arabası. Komer'in böyle bir tek araba vardı. Siyah büyük bir limuzin. Öyle içinde de şoförü, Afrika Amerikalı bir şoför vardı içinde ve oturuyordu. Kapıları pencereleri kapamış. Biz bağırıp çağırıyorduk. Etrafında böyle çember gibi yavaş yavaş biriken bir öğrenci topluluğu vardı. Aşağı yukarı ben geldiğimde işte kantinden duyup buraya koşup geldiğimizde aşağı yukarı üç yüz beş yüz kadar filan bir öğrenci topluluğu vardı ama hızla bu e, şey öğrenci protesto eden öğrencilerin öğrenci grubu genişlemekteydi. E, ve bir takım öğrenciler de, ama onların sayısı daha azdı. beş, altı ya da on kişi civarındaki öğrenciler de arabaya yaklaşmışlardı ve arabayı sarsıyorlardı. İçindeki şoför de araba böyle sallandıkça E, yani herhalde tedirgindi, korkuyordu, ne yapacağını bilmiyordu. Fakat çıkmadı arabadan. Fakat arabayı sarsma olayı arttıkça ve yani o arabayı önce sars, sarsma gibi bir şeydi. Fakat sonra arabayı e, devirme fikri ortaya çıktı. Bu nasıl oldu bilmiyorum yani tam olarak ama arabayı önce işte sallamak, sonra bunu devirelim gibi bir düşünce oluştu herhalde. Bu orada bir, yani dediğim gibi beş on kişilik bir öğrenci grubu vardı. Protesto grubu çok büyüktü ama arabayla e, ilişki kuran, arabayı sallayan, sarsan, devirmeye çalışan grup oldukça küçüktü. Araba da çok büyüktü. Ve bu arabayı yani eğer devireceklerse ona güçleri yetmeyecek kadar az bir gruptu. Onu öyle olduğunu anlayınca, yani çocukların gücünün, arkadaşlarımın hepsi de tanıdığım arkadaşlardı, gücünün yetmeyeceğini anlayınca ben de büyük gruptan onların yanına geldim. Ben de arabayı sarsmaya başladım. Araba fakat gerçekten çok ağırdı. Yani hiç öyle bir şey görmemiştik yani bildiğimiz arabalar gibi bir şey değil. Meğerse o bir zırhlı arabaymış ve yani neredeyse bir tank kadar ağırdı. Biz de yani top topu on üç on beş kişi böyle arabayı şeyden tutuyorduk, altından tutup kaldırıp devirmek, yana doğru devirmek istiyorduk ama e, bu e, niyetimizi anlayınca şoför dışarı çıktı. E, dışarı çıktı ve yani e, Afrika Amerikalı, biraz korkmuş, orta yaşlı, şişmanca, kasketli, eldivenli, üniformalı e, birisiydi. Ona tabii ki hiçbir şey demedik. Hiçbir şekilde de ona kötü davranmadık. O hemen şöyle e, biraz daha durdu arabanın yanında ama biz arabayı o da indiği için artık daha hızlı sallamaya başladığımızdan e, rektörlüğe girdi. E, şoför de. Dolayısıyla araba artık şey kaldı. Yani tek başına kalmış oldu orada. Şimdi arabayı gerçekten hepimiz bütün gücümüzle altından tutup devirmek istiyorduk. Tam yeri yani şuralarda bir yer olabilir bu yer, bahsettiğim yer şuralarda bir yer olabilir. E, fakat dediğim gibi inanılmayacak kadar ağır bir arabaydı. Gücümüz yetmiyordu. Arabayı da yani epeyce böyle kaldırıyorduk ama devirmeye yetecek kadar o açıda bir kaldırmayı hiçbir zaman başaramıyorduk ve başaramayacağımızı da anladık. Bunun üzerine e, bu arabanın çevresindeki ilk çekirdek gruptan İbrahim Seven, e, şurada bu e, şimdiki sosyal tesis olan yer galiba, orası böyle bu kadar ağaçlık da değildi. Neredeyse böyle bir inşaat alanı gibiydi. Oradaki inşaat da henüz devam ediyordu. Ee, Oradan gitti böyle aradı şeyi, şu yamacın altındaki o inşaat yerindeki inşaat artıklarını aradı filan, böyle bir tane elektrik direği buldu. Kocaman bir elektrik direği buldu. Onu getirdi. Onu arabanın altına soktuk ve onu bir böyle manivela yaparak arabayı onunla e, ittirmeye başladık. Ve hakikaten manivelayı yapınca gücümüz yetti ve arabayı önce yan devirdik. Sonra biraz daha ettik. Tam böyle e, tekerlekleri havaya gelecek şekilde tam ters çevirmeyi başardık. E, şimdi e, büyük grup protestoya devam ediyordu. Arabanın etrafındaki de daha küçük grup, e, yani bir söz yoktu. Bakıyorduk ne yapılıyor, ne yapabiliriz falan diye. E, bir süre onlar tabii ki arabanın ters çevrilmesini o büyük grup protestoyla, bağırışlarla, sloganlarla vesaire, alkışlarla falan çok arabanın ters çevrilmiş olması büyük bir başarıydı ve bundan herkes çok hoşlandı. Bu gerçekten ama güçlü bir protestoydu. Gerçekten çok güçlü bir protestoydu. Çünkü yani bir ülkenin büyükelçisinin arabasının böyle bir şeye uğraması, yani arabasının sal, diyelim ki dışarıdan müdahaleye uğraması herhalde çok olağan bir şey değildir, beklenen bir şey değildir. Ama o büyükelçinin yani Komer olması herkese bunun yapılabilir ve yapılmasının yani çok anlaşılabilir nedenleri olduğunu ve yapılmasının çok iyi bir şey olduğunu düşündürtecek kadar Komer hem yakından tanınıyordu hem o kadar istenmiyordu ve e, Komer'in adı zaten e, Vietnam kasabıydı Komer'in ve katil diye bağırıyordu. Hakikaten yani bir, bir katilin uyandır ve bir seri katilin, çok sayıda insanı öldürmüş bir katilin uyandıracağı kadar büyük bir öfke ve nefret uyandıran bir insandı. Onun için o devrilen araba evet bir elçi arabasıydı, bir büyük elçi arabasıydı fakat Amerikan Büyükelçisi'nin arabasıydı fakat Komer'in arabası olmasıydı asıl e, nedeni ve bu, bu işi bu kadar haklı çıkartan bence oydu. Araba ters dönünce benzin deposundan benzin sızmaya başladı kapağın yanından doğru. Kimdi? Ee, sanıyorum Hüseyin'di. Hüseyin İnan. Ee, benzin deposunun kapağını açtı ve o zaman benzin aşağıya doğru daha çok dökülmeye başladı. Ee, bu ama böyle tam hiç konuşmaksızın, sözsüz, söz söylenmeden yapılmış bir e, konuşma gibi, bir anlaşma gibi olan olaylardı bunlar. E, Taylan, Taylan Özgür, e, Hüseyin'le beraberdi, yanındaydı. Hüseyin'in yanından ayrıldı. O büyük grubun içinde en, en ön sırada durmakta olan e, Sinan'a gitti. Sinan Cemgil'in gitti, boynundan atkısını aldı.
Geldi, Hüseyin de e, atkıyı benzin deposuna soktu ve benzinle iyice e, benzine bulanmasını sağladı. Ve ondan sonra onu bir fitil gibi böyle benzin deposundan aşağı akan benzinlerin atkıdan doğru sızmasını sağlayacak bir şekilde oraya tıkadı. Ee, ve ondan sonra çakmağı çaktı. Yusuf yanındaydı. Yusuf Aslan, e, Hüseyin, Taylan. Herhalde ateşe vermek arabayı Hüseyin'in fikriydi. Ee, o kadar soğukkanlı ve o kadar böyle olağan bir işi yapıyormuş gibi davranıyordu ki Hüseyin. Taylan da öyleydi. Yani her zaman sanki araba yakarlarmış gibi, her zaman işte ne bileyim böyle bir, ama bir merasim gibi, bir tiyatro gibi de bir havası vardı ve etkisi vardı. Ve çakmağı çaktı ve Sinan'ın atkısı alev aldı. Giderek benzin deposunu bürüdü. Oradan tekerleklere gitti galiba ve bütün araba yavaş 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 yanmaya başladı. Bütün çevredeki topluluk da giderek binlerce kişiye ulaşmıştı, öğrenci topluluğu. Herkesi çok coşturan, herkesin e, büyük bir coşkuyla karşılaştığı, karşıladığı ve büyük bir böyle e, neredeyse bir zafer elde edilmiş gibi bir sevinç uyandıran bir olay oldu. Biz de artık araba yanınca o arabayı devirmeye çalışanlar olarak biz de yavaş yavaş o büyük grubun içine girdik. Orada arabanın yanmasını seyretmeye başladık. Benim e, avuçlarım e, ikisi de arabayı altından tutup böyle işte devirmeye çalışırken e, o arabanın ağırlığı altında parçalanmıştı avuçlarım, avuçlarım kanıyordu. E, biraz da çamur içindeydi tabii aş- arabayı aşağıdan tuttuğumuz için. E, fakat yani inanılmaz bir coşku oluştu bu arabanın yanmasıyla. Sessiz bir coşkuydu. Esasında yani sadece belki protestonun sesi duyuluyordu ve Komer'le ilgili protestoyla ilgili sözcükler duyuluyordu. Belki yani bunun yanında bir de bunu başarmış olmak, bu kadar güçlü ve büyük ve ses getirecek bir protestoyu başarmış olmak'ın bir sevinci vardı. Ama böyle bir yani böyle şey bir sevinç değildi bu. Gösterişçi bir sevinç değildi. İçten bir sevinçti. Dediğim gibi hem Vietnam halkına yapılan zulmün karşılığında böyle bir protestoyu hak etmiş olduğundan bunu başarmış olmak, hem Türkiye'yi işte ezen ve kendi yaylan kavrularak, kendi ayaklarının üstünde durarak kalkınmasını engelleyen bir e, kapitalist, emperyalist modeli bize zorlayacak olan birisine karşı böyle büyük bir, oldukça yani e, Asil diyebileceğim ama böyle oldukça da gururlu böyle bir sevinç havası vardı. Dönüp baktığımda e, kendi yaptıklarıma, en azından e, Komer'in arabasının ters çevrilmesi ve yakılması olayındaki sorumluluğum açısından e, ne yaptım? Bunun anlamı ne? Ve bu anlam üzerinden e, Türkiye, Türkiye'ye belki hatta ülkenin bütününe ve Türkiye'deki solun e, gelişmesine olan etki, bu pozitif ve negatifler içeren bir etki olabilir. Neydi? Bunu hala düşünüyorum ve bunu hala bugün e, sadece böyle övünülecek, kutlanacak, e, şey olacak, e, yani bir böyle inanılmaz bir utkunun e, doruğu ya da alevleri gibi değerlendirilecek bir şey olmaktan çok, yani güçlü bir protestoydu ve bu güçlü protesto hak edilmiş bir protestoydu ve bunu yapmak, protestoyu yapmak e, bence e, gerekiyordu ve doğruydu. Bunun yalnız bir aşaması belki arabayı devirmekle yetinmek, protestonun gücünü göstermek bakımından yeterliydi. Ama şeyin, e, arabanın yanması gerçekten e, yani toplumu çok güçlü bir şekilde etkiledi ve çok güçlü bir şekilde e, kendine olan inancı gerçeğin ötesinde bir e, güvene, özgüvene doğru dönüştürdü ki bunun e, ben kendi hesabıma birçok olumsuzluklarını daha sonra e, yaşamaya başladık ve e, hala belki yaşıyoruz diye düşünüyorum. Yani e, protestoya e, katılmış olmam bence çok doğruydu. İyi yaptığımı düşünüyorum ve protesto doğru bir protestoydu.